İşin en önemli kısmı şöyle yuvarlak bir plaka bulmak. Ahşap plaka. Ve bunun üzerine artık ihtiyacımız kadar delik açacağız. Ben şimdilik bunun gibi iki tane delik açtım. Muhtemelen yapacağımız iş için yeterli olacaktır. Şimdi düzeneğimizi kurmaya başlayabiliriz. Şimdi bu hazırladığım daire için şöyle bir platform oluşturdum. Bunu buraya bir kalın bir vida yardımıyla yerleştireceğim. Sıcak silikon yardımıyla ön tarafını da bir kapatalım. Şöyle küçük bir tahta parçası işimizi görecektir. Şöyle bilyelerimizin yürüyeceği yolu da hazırladım. Şöyle az eğimli olacak şekilde iniş rampasını da hazırladım. Şu iniş ve biniş rampalarını birleştirdikten sonra bilyelerimiz devir daim yapmaya başlayacak. Ama şu çarkı da otomatik çevirmemiz lazım. Bunun için de şöyle bir araba kullanacağım. Bunu şuraya uygun şekilde yerleştirirsek çevirmeyi başarabiliriz. Şu alt tarafa bir yükselti yapalım. Son kısımda bu yolları tamamlayacağım. Ondan sonra bilyelerimizi sisteme yerleştireceğim. Fazlalıkları alalım. Sıkıntı çıkarabilecek yerleri tamamlayacağız. Yol sanırım şöyle devam eder. Neyse biraz uğraştırdı ama sonunda bitti. Hemen sistemin çalışır halinde göstereyim.
Evet, yapımı biraz uğraştırdı ama gerçekten çok keyifliydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.